Uğur Taki Tattoo'dan selamlar. Ne yapıyoruz? Gözlüğe de yapıştırıyoruz. Gelir misin kameraman? Gel sen tut.
Ve ben kameraman olayım.
Şöyle tut o zaman. Şöyle tut da gör, görsünler.
Allah'ım.
Evet, bu senenin modası. Neyi yapıştırıyoruz? S'yi bu tarafa mı bu tarafa mı?
Fark etmez.
V S olmayacak.
V S olsun daha iyi o zaman. Vesaire vesaire vesaire. Şimdi buraya bir yapıştırdık. Bu senenin modası arkadaşlar bunlar.
Aa, süper oldu.
Senin üstünde oturuyor musun?
<clears throat> Süper, süper.
V'yi de şimdi yapıştırıyoruz.
Kameraman olarak beni etiketlesene.
Evet. <laughs>
Onlar zaten Oo.
Bu da ve vesaire vesaire vesaire. Esasında bunlar farklı da isimlerini söylemiyoruz. Şey yapmasınlar, bunlar evleniyormuş arkadaşlar.
Vesaire vesaire.
Uğur Taki Tattoo'ya ilgili gözlüklerinizi yapıştıralım. Bu şekilde bakıyorsunuz kameradan. Gözlükten baktığınız zaman bu şekilde görünüyor. Ama dışarıdakiler böyle görüyor. Uğur Taki Tattoo'ya gelin, gözlüklerinizi yapıştırayım.